Kıymetli konuklarımız e, an itibariyle de stüdyomuzda çok kıymetli ilahiyatçı şair Hidayet Gönül Karakuzu var. Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Stüdyomuza şeref verdiniz, sağ olun, var olun.
Allah razı olsun, teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için.
Öncelikle ne demek? Öncelikle kısaca sizi bir tanıyalım. Ee, Hidayet Gönül Karakuzu kimdir? Ee, nerede doğmuştur? Nerede eğitim almıştır? Kısaca bunu bir öğrenebilir miyim sizden?
Elbette. Ee, ben Gönül Karakuzu, e, aslında Konya merkez doğumluyum. E, yani sizden biriyim. Doğduğum topraklardayım şu anda. E, Konya Ereğli İmam Hatip Lisesi mezunuyum. E, doksan yılında liseyi bitirdikten sonra evlenip e, Ankara'ya yerleştim. otuz yıldır Ankara'da ikamet ediyorum. E, şu anda özel bir okulda din kültürü ve ahlak bilgisi dersi öğretmenliği yapıyorum. Ee, sağ olsunlar arkadaşlarımız benim yazıp çizdiğimi de bildikleri için sabah bir programa davetliydim. Yine Konya'nın yerel e, radyolarından birinde e, En Radyo'da ilahi aşk konulu şiirlerimi paylaştık Harun hocamla. E, Mevlüt hocamla da konuşunca e, radyonuzda katılmam gerektiğini, vakit ayırmam gerektiğini söyledi. Kendisi benim için çok çok kıymetlidir.
Eyvallah. Mevlüt Hocam bizim için de çok kıymetlidir.
E,
Bu arada En Radyo Harun Çelikel abime de buradan sevgi ve selamlarımızı gönderelim.
Allah razı olsun. Hatta e, babacığım bize gitme, çıkmadan mı gideceksin falan dedi Mevlüt hocam. Abim, babam. Elbette dedim gideceğim. Sabah orada okuduğum bir şiirden evet e, halkımız çok etkilenmiş. E, rahmetli babama yazdığım, babamla dertleştiğim ki babam bana Sarı Gülüm diye hitap ederdi. Sarıgül'ün durumunu anlattığım bir şiirdi ki Mevlüt hocam tesadüfen arabada dinlemiş rastgele açınca ben öğleden sonra geleceğimi zannediyordu.
Evet.
Ve artık dedi Sarıgül'ün babası benim, babacığım dedi. Babacığıma selam ediyorum.
Mevlüt Hocam ciddi de bir gurmedir yani. Lezzet gurmesidir ayrıyeten. Yani damak tadını çok iyi bilen bir insandır.
Evet.
Buradan şunu öğrenmiş olduk Mevlüt abiyle <laughs> alakalı. Demek ki çok ciddi de bir kulak tadı var. Yani sizin bu güzel şiirlerinizi e, bizim buraya kadar getirip bizim burada da duyurmak istemesi de bence çok büyük bir e, ayrıcalık olmuş. Gönül Hanım çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
E, şimdi şiir demek e, duygu demek.
Rica ederim.
Duyguyu kağıda dökmek her babayiğidin kârı değildir.
Evet.
E, o zaman şöyle yapalım mı? Az önce biraz bahsettiniz bana. Geldim şiirini sizden bir dinleyelim mi?
Elbette. E, geldim şiirini tabii ki dinleyebiliriz. E, artık kurguyu siz canlandırın diyorum dinleyicilerimiz.
Eyvallah. Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, çok güzel bir şiir. Yani e, şöyle diyebilirim. Aslında bunu giden bir arkadaşınıza, e, nasıl söylesem akrabanıza, herkese e, geldim diyerek aslında içinizdeki o duyguyu belirtmişsiniz, değil mi?
Evet.
E, peki şunu soracağım. Şiirin çıkış noktası nedir?
Şiirin e, çıkış noktası tam olarak hayaldir, kurgudur desem tabii ki inandırıcı bulmayacaksınız <laughs> ama gerçekten böyle. Çünkü ben e, lisede öğrenciyken yazdım. Yaklaşık bir otuz otuz beş yıl önce kaleme aldığım bir şiirim. E, yani çok seven iki e, kişiyi hayal ederek yola çıkmıştım. Gerçekten bayanlar her <laughs> zaman olduğu gibi bu sevgilerin gerçek olduğunu düşünüyorlardı ki hanımefendi yanıldığını, sevdiği adamın evlendiğini, bir başkasıyla o gece nikahlandığını duyunca anlıyor.
Wow, wow.
Ee, onun için duydum ki bu gece düğün gecenmiş, mutlu ol demeye davetsiz geldim diye bir çıkıştı bu. Ve e, Allah razı olsun.
Ağzınıza yüreğinize sağlık, kaleminize sağlık.
Ee, ve yani çok cool bir hatun. Evet, sevdiği onu terk etmiş, bir başkasıyla evleniyor, kendisiyle evleneceğini beklerken. E, lakin o cool hatun işte düğünü basmıyor, cazgırlık yapmıyor, hesap sormuyor. Sadece bir buket almış, gözlerine bakıp vedaya geliyor. Yani tamamen bu kurgu. Hatta daha önce bir radyo programında e, bu şiirimi okuduğumda yapımcı şey demişti. İnanmıyorum dedi, saniye saniye yaşanmış bunlar. Gerçekten yaşanmadı, gerçekten kurgu. E, şairlik farklıdır. Her zaman yaşadığınızı yazmazsınız. Hayal ettiğinizde de.
Siz, siz eğer siz eğer ki cümlenizi bitirmiş olsaydınız şu cümleyi kuracaktım. Şairler e, normal insanlardan bir tık yukarıda bence. Çünkü duyguyu kaleme dökmek, hani aynı şeyler gibi düşünün. E, bu söz yazarları, tiyatro yazarları, senaristler gibi düşünün.
Evet.
Nasıl bir dünya içerisinde yaşıyorlarsa eğer, nasıl bir e, beyin yapıları varsa onu kaleme dökmek gerçekten çok zor. Bir mimar ev çizebilir, e, ne bileyim e, yol mühendisi yolu çok güzel yapabilir ama şiir yazmak daha başka bir şey. Herkesin yüreğine dokunmanız lazım.
Evet.
Herkese o duyguyu vermeniz lazım. Mesela az önceki dediğiniz gibi e, inandırıcı gelmek noktasında sizin sözünüze tabii ki itimat ediyorum ama gerçekten yaşanmış bir şeyi kaleme dökmek e, noktasında bütün şairlerin yaptığı şeydir diyebiliyoruz biz yani.
Evet. Evet.
Kalben, yürekten yazılan her şey aslında çok güzeldir ama sizin yapmış olduğunuz şey bence daha başka bir şey.
Teşekkür ederim.
Çünkü kendi duygumuz değil ama dışarıdan alıp da kaleme döktüğünüz duygu daha da bir e, ayrıcalıklı olmuş.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum sizi.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Öyle değil mi kıymetli hocam? Aslında şiir ve duygu da bu şekilde. Demek ki Rabbim herkese nasip etmiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Rabbim de inşallah bizi öyle insanlardan esirgesin diyorum ben.
Evet. Ben de İzmir'de meydana gelen bu depremde e, canını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, e, yaralılarımıza acil şifalar ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Rabbim e, bu tür imtihanlarla e, vatanımızın hiçbir metrekaresini yeniden yeniden sınamasın ve e, insanlarımızın insanlık çipi yanmasın diyorum.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Böyle bir durumda bile siyaset yapabilmek, şuncusun buncusun diyebilmek gerçekten insan olarak beni çok üzdü, çok üzüyor.
Çok yanlış değil mi?
E, inşallah evet aynı şey yaşandı.
Elazığ depreminde de aynı şeyi yaşamıştık. Yani e, sonuçta evet Doğu bölgesi olabilir, orada yaşayan insanlar Kürt olabilir ama sonuçta bizim kardeşlerimiz, Rabbin yaratmış olduğu kullar, insan yani. Bu bir insanlıktır.
Aynen. Ee, öbür taraftan Rabbim seçip seçip yapmıyor. Ee, her tarafa şu an biz Konya'dayız. Her an sallanabiliriz, yıkılabilir. Ankara, İstanbul, her yer olabilecek bir şey yani.
Yok, şöyle bir gerçek de var hocam. Yani mesela siyasi yönden e, ülkeler arası Fransa ile biliyorsunuz son dönemlerde birazcık ters düşüyoruz.
Evet.
Ama bugün Fransa'da bir deprem olmuş olsaydı eminim ki Cumhurbaşkanımız e, Türkiye Cumhuriyeti halkı adına ithafen gerekli bütün yardımları yapardı.
Yine yardım gönderildi. Kesinlikle.
Bu bir insanlıktır. O yüzden bunu yapanları da ben e, yani söyleyecek söz bulamıyorum.
Kesinlikle.
Rabbime havale ediyorum.